Hayır, ödev değil.
Başka bir şey yok.
Kağıtta ödev bir sürü ödev.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Zoga Biçem, birlikte arkadaşlar. Multiplayer Survival'ın dördüncü bölümüyle kalmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bunları nereden diye buldunuz diye sorarsanız yemin ediyorum hile yapmadım ki.
Zombiler çıktı.
Yemin ediyorum hile yapmadım.
Zombiler
Hepsini öldürdük, hakkımızla kazandık. Arkadaşlar şey Game Mode'dan ben dört tane Blaze yumurtası aldım ve Okan'la ikimiz de sizin gözünüzün önünde iki tane Golden Apple alacağım.
var var. İki tane al bana. Üç tane al bana.
Bekle.
Bir altmış dörtlük al. Bir sürü alacağız. Hepsini öldürürüz.
Sana ilk önce dördü atayım bir.
Dörtlüyü de alacağız.
Yani hile diyorsanız değil arkadaşlar. Yani özür dilerim.
Yedi al.
İyi almıyorsun.
Ölüyorum var.
Hiçbiriyle hileli almadık yani. Bir tek şu Golden Apple'ı falan alacağız arkadaşlar sizin gözünüzün önünde.
Dur. Yap. O gün. E, arkadaşlar şimdi o gün yapıyor. Hepsi de o güne saldırıyor. Niye saldırıyor anlamıyoruz.
Oha.
Hı hı.
Yaptım.
Yiyorum yiyorum yiyorum. Ona gruplar biz. Ona gruplar biz.
Sen birini al, ben birini alayım. Çıktı. Çıktı mı ondan?
Çıktı.
Şuraları kapat, şey yap Okan.
Yaptım. <laughs> Tamam bir tane çıktı.
Şurada da var. Şurada arkadaşlar bütün denemesi yaptık şurada da.
Orada yapmayı denedik de olmadı. Niye olmadı anlamadım.
Ben fileyi açtım Okan. Sen gelirsin. Şurada düzlük alan var.
Geliyorum.
Burada hiçbir bok yapamaz bu Blaze'ler.
Dur o gün.
Bakın arkadaşlar, o zombiyi öldürdü, bu ikisini verdi. Okan da gördü zaten.
Dur o gün dur. Çıkıp gireyim.
Diye.
Gireyim. Çünkü olmuyor. Orada benim gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, Okan'ı bekliyoruz.
Çıktım mı? Bir bak bakayım.
Çıkmadı.
Vurma! Ya niye vuruyorsun oğlum be?
Çıktı.
Yanlış olarak gelmem. Gelir mi?
Bilmem.
Allah bilir.
Arkadaşlar oku yemin ediyorum hiçbiri hile değil. Bu ok var ya. O zombiye geldim öldürdüm. Bu kılıcı verdi. O, aslında bu kılıçtan iki tane çıktı.
Gel gel gel.
Heh, gel yanıma.
Hadi. Allah yapıyor. Şimdi alacağım.
Golden Apple ye.
Dedim ben. Daha iyi. Uçma lan uçma.
Uçmayın lan.
Uçma lan. Tamam oğlum.
Amına koduklarımı yakmışlar burayı yine.
Oh bunu yaktım hadi. Çıkmadı.
Şunu öldüreceğiz. Çıktı. İki tane oldu. Şurayı hemen Okan söndür.
Ha kalmadı. Tamam hadi gidebiliriz evimize.
On bir tane çıktı. Çok da ben bir çıktı.
Sende kaç tane var?
Bir. On yine demir çıktı ya.
Bende de iki tane var. Bende de iki tane var. Arkadaşlar bakın şimdi Okan gülmekten ölecek. Şimdi Okan'ı gülme krizine sokacağım bakın. Yapayım mı Okan bunu?
Hayır. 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 Allah. Bu komik değil bak. Lan. Bunlar sadece herhalde. Çok güzel.
Bunlar şey la, bunlar vuruyor götler.
Hadi gel la bana vur dur. Gel bana vur, gel bana vur. Vurma bana lan. Bana niye vurmuyor anlamadım.
Bilmiyorum.
Çıktı mı lan?
Çıkmadı.
O gün büyük yap. Hadi büyük yap. Bak bu sefer büyük yapmak olur. İki tane yap. İki. Tek iki tane.
İki tane.
Aha.
Tamam.
İki tane. İkinci de olur. Lan ne zombisi lan? Domuz adam çıkarttım. Anam bana saldırıyor.
<laughs> Oh. Zombiler de bana saldırıyor.
Domuz adamları ben öldüreceğim. Lan. Kaç kaç. O hemen benim onu şerefsizler.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Aldım ben hepsini aldım.
Ne diyorsun lan? Onlar Aa,
Öldürdük. Evet arkadaşlar. Gidelim evimize uyuyalım.
oğlum bu nasıl yapıyor? Geri geldi oğlum.
Tarlamızda şey oldu.
Anamı.
Bayağı bir güzelleşti tarla. Hepsini yani büyüttü.
O gün zaten e, o gün bir sürü iskelet yaptı.
Büyüdü. Bir sürü iskelet yapmak ister.
İskelet yapınca
Okan bakalım ne yapacak. Okan'ın şeyini görmek için.
anam ne var lan bana?
Okan bir gülüyor var ya bak iskeletleri yaptım. altmış dört tane yaptım bir de. Evi görseniz zaten ev evdekten çıktı.
Ya bir sürü oyun gibi o, o şey çıktı, ok çıktı. Ama o bu arada çıkmıyor. Oha dedim ben de resim, resmini çek dedim ben de gelin gelin.
Gel yatalım.
Geldi çekti. Kapat gözünü kapıyı.
Ah, yattım ben. Şu Diamond Chestplate'e bak be. Hadi yatsana mal.
Gel. Yapıyorum.
Ya Okay yat hadi.
Tamam lan dur. Kapıyı kırsınlar da bari.
Hadi lan artık.
O gün ben de
Kılıcım var. Akşam Okan Blaze Rod at.
hadi yapıyoruz.
At.
Üç tane şey lazım bana, şişe.
At sen.
Cam şişe lazım.
Her şişe değil.
Onları ben yaparım ya. Glass varsa yaparız. İ
Her şişe var zaten ya, sen şeyden çıkarttın.
İki tane.
Bekle, taş gerekiyor bize.
Taş mı? Taşlar da olmuyor ki, o glass'lı oluyor. Hatırladığımda.
Hayır.
Bir dene hadi, bir dene.
Al.
Olursa.
Braving start yaptım.
Hadi. Nasıl yaptın?
Bak bakayım de yaptım. Bak burada. Üç taş gerekiyor işte dedim sana ya. Onun için de buraya da bir oda yaparız Okan, gizli oda bak şuralardan.
Kazarım o zaman.
Az sonra onu hatta video içinde yapalım, dur bekle. Bana üç tane demir gerekiyor.
Ben yemek yiyeyim ya. Her zaman acıkıyorum ya. Bir tane yesem yeter.
Siktir lan anlat. Ya Okan şu chestleri düzenle dedim sana ya. Hep şeye koyuyorsun sen.
Yarısını yanlışlıkla koyuyorum ya.
Okan. Bug olmuş.
Ne bakıyorum?
Arkadaşlar bug olmuş. Kılıcımın ayrısı var. Chest'te. Al.
Bende de oluyor, bende de oluyor. Allah. Al sen al al al.
Bekle. Heh, balta var burada. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Baltayı alalım.
Bende de vardı. Bende de var.
Senin balta zaten bu.
Nasıl? Ya yalandır be.
E şöyle.
Ben sana göremiyorum.
Heh.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Oraya nasıl gelelim ya? Kürek, kürek var.
Şöyle. Dur bir.
Oraya bir şey yapacağız.
Bir. İki.
O gün o kazmayı al, öyle şey yap.
Üç.
Odun al.
Şöyle.
Odun al sen. Odun alman gerek.
Evet.
Onları öyle yapacağız.
Buralar böyle arkadaşlar.
Biraz daha büyütsene.
Yapacağım da tabii büyüteceğim.
Ama arkadan büyüt. Yok, ben büyüteyim o zaman sen de koy.
Bu kadar yeter.
Bak bende de kazma var. Abi abi. Tamam.
Bir tane daha kıracaksın.
Tamam.
Ha, yerlerden bir tane kır. Buraları şey yapacağız ya.
Ha, oralara odun koyacağız. Ne yapıyorsun lan sen? Arkandan blok çıkarıyor.
Sen kır. Ben şuradaki odunlardan alayım birazcık.
O gün sen arkadan blok mu çıkartıyorsun?
Hayır.
Ben, ben de niye öyle blok çıkartıyor?
Şöyle. Arkadaşlar.
Bana niye aydınlanıyor?
Güzel bir şekil yapalım. Buraya.
Şöyle şuraya koyalım bir tane meşale. Kır şuraya iki taneyi de.
Hı.
Çık lan orada, pardon.
O.
Bekle.
Oğlum, ama oğlum bunların alttaki şeyleri ne oluyor?
Arkadaşlar.
Hı. Oğlum, yanları da şey yapalım, yanları da yapalım.
Şu duvarı da kıralım. Yapacağım oraları.
Oraları da yaparım.
Hayır Okan.
Yapayım ya.
Heh.
Arkadan bile çıkartacağım oğlum ya. Böyle çıkartacağım ya.
Hatta buraya kır bir.
Çekilsene be.
Bekle.
Hayır çıkartıyor ya.
Hadi bakayım bir. Getir tabletini.
Dur bir git, bir git, bir git. Çıkartıyor işte.
Oha. Peki şimdi.
Çıkartmıyor. Çıkartıyor. Kırdım. Kırılmıyor oğlum ya.
<laughs> Arkamda, arkamda blok takip ediyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Ay görmüyor ki bak öyle.
Okan. Bana bak bir.
Bakıyorum.
Tavandan iki tane kıracaksın. Tavanı,
Anam anam yanlışlıkla girdim. Anam.
tavanı iki tane kır. İki tane kır böyle.
Çekil oğlum ya. İkişer ikişer dedim.
Aha. Yani iki blok kır. Hep üstten.
Sadece iki blok.
Yukarıdan yok mu bak? Bana bak bir. Şöyle şöyle.
Ha, üst tarafa doğru. Ha, şimdi anladım bak. Aa, anladım bak.
Kaç.
Bak. Çekilsene lan.
Tabii çık Okan önümden ya.
Ha sen çekil ya.
Hadi.
Sen de gel. Bak yapıştırdık ya.
Sonra yaparız oraları ya.
Yerde su var herhalde.
Arkadaşlar güzel bir bölüm olduğunu sanıyorum ben. Şey az kaldı. Şöyle bir toplayayım.
Aa, benim de neyim vardı galiba biliyor musun? Benim de kazmam vardı galiba.
Alca da az kazma attım. Ben de başka şu var.
O yanları bir ayrım da ben yaparım.
Arkadaşlar öğrenebilirsem.
Nasıl çıktı lan? Su çıktı oğlum.
Nereden?
Aa şurada lan. Dur kapatayım onu.
Dur.
Oğlum su çıktı, orayı kazmayacağız o zaman. Doğru lan, ben ne, ne kadar mal biriyim ya. Şu anları da gerek. Kötü kapı çıktı. Bu fırının arkasına da koyalım yani.
Çık oradan.
Neyse bir kapı yapalım, kapıyı koyalım. Olur mu?
Dur. Tavanı yapıyorum şu anda.
Ben kapıyı yapayım o zaman.
Hala kapı yapma.
Niye?
Gerek yok kapıya.
Kapıya bak ya.
Yaptım.
Mustafa. Hadi yapalım.
Bekle.
Alatıyor ya. Böyle bir şey var ya.
Nerede Brewing statlar? Ha.
Bir tane mi?
üç. Bekle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şöyle ortaya koyduk. Evet arkadaşlar.
Sen mi vurdun bana? Ha?
Nasıl?
Sen mi vurdun işte?
Hayır.
Ben de niye vurdun?
Ben tam buradayım. Ta yeni buradayım. Al.
Çekilsene oğlum ya. Şişeler neredeydi?
Okan bırak şu şişeleri.
Oğlum yapak işte.
Bırak şu şişeleri çocuk. Hadi eşyalarını koy. Tüm eşyaları boşalt bir.
Niye?
Tüm eşyası sadece kılıçları bile kalsın ya. Zaten eş, birazcık daha chestleri fazlalaştıracağız. Chestler azalmaya başladı yani yetmemeye başladı.
Var ya oğlum, üst üste koyam.
İşte öyle diyorum ben de zaten.
O zaman o zaman
Ay burnum dolmuş.
bir, iki, üç, dört, altı,
Şu taşları koyalım. Abi orası değil.
altı, sekiz, on, on iki.
O dikkatini çekerim. Orası değil bak.
On iki tane lazım.
Ney?
Chest.
Yaparız.
Üst üste koyacağız ya, on iki tane yapacağım.
Tamam.
Sen şeyleri al. Tamam mı?
Bekle.
Biz istiyoruz yapalım. Sekiz tane.
Az sonra yapacağız. Bekle.
Yani.
Bırak bu chestleri doldu taştı ya.
Zaten açamamıştım ya. Çok uğraştım. Yok tamam.
Okan şu chestlere bak. Çok eşyayı boşuna koyuyorsun bak. Chestlerde şey çıkıyor. Yay çıkıyor, ok çıkıyor.
Nerede? Bu silahlarda mı?
Hayır, yemekler chest'inde ne işi var onların orada?
Yanlışlıkla
Git şişeleri doldur da gel. Git lan köpek. Git şişeleri doldur da gel. Attım sana.
Emzik bardak suyu oluyor balık.
Kapıyoruz bu gece. Fakat seni seveceğim.
O gün şarjı bir geldi.
Kimin?
Benim.
Koş hadi çabuk çabuk getir hadi bana. At.
Dur koyayım, dur koyayım.
Koy chest'e koy. Şu chest'e koy. Yap.
Hangi chest'te?
Şuna. Hızlı. Koydum mu?
Koydum.
Aferin sana, artık çıkabilirsin.
Dur. Kapat, tamam mı diyeyim? Dur.
Evet, kapatabilirsin. Evet arkadaşlar, o kadar artık yok. O kadar gidiyor. Evet, o kadar artık temelli gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Gitmedi mi?
Gitti gitti.
Start game mi?
Evet.
Onunla ne oluyordu? Zıplama desteği mi?
Bilmiyorum. Hiç iksir yapmayla alakam yok arkadaşlar.
Şekerle hız iksiri oluyor. İstiyorsan şekeri dene. Ne çıktı çıkmadı. O gibi şekerle yapsana. Şek
Bunlar mı ne lan bu? Bunlar yazıyor ya. Bunlar herhalde la. Bunlar demek istiyor herhalde ya.
Şekerden yapsana ya.
Dur.
Kamışımız var değil mi? Kamış varsa kamıştan yapacağız.
Dur dur dur. Çok burada hiç bitmez.
Burada hep biter savaşlar. Öyle diyor.
Kazmam nerede lan? Ay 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 orası bir şey değil.
Chest'te. Silahlarda.
Ah. Yapma o kadar. Şeker kamışı direkt mi koyuyoruz yoksa o kadar? Yanına birkaç tane daha bir şeyler ekliyoruz.
Şeker koyacağız. Şeker kamışı koymayacağız. Tek şeker yapacağım.
Bildiğimiz normal şeker.
Ya şeker kamışını şeker yapacaksın.
Ha, şeker kamışı var bizde.
Tamam yap onu, öyle hız iksir oluyor.
Bak onu bilmiyordum, sağ ol. Onu bilmiyordum.
Ben bir videoda izledim de öyle gördüm.
Hangi videoda? Hangi kanala?
Kanalını unuttum ama.
Nasıl unutursun? Şu bunları da koyalım yahu.
Bir dene bir bakayım, bir dene olur mu?
Dur. Bekle. Tamam bekle.
Kapatılmış.
Bunları alalım.
İçme la.
Dur.
Geçiyor.
Şeker değil mi? Şeker tozu.
Evet. Buga.
Evet.
Bak şimdi bir yap olur.
Olmazsa sıçarım çarkından.
Dur. Bir bak bir bak.
Evet arkadaşlar bakalım oluyor mu?
Bir bak.
Blaze Powder'ı koyalım adına. Bakıyoruz. Haydi bakalım. Boş. Bunlar çıktı.
Yarısı çık. Yarısı çıkmaz ama ha.
Bak belanı versin Okan.
Ha ben çıkacağımı biliyordum. Ama da bir çıkmıyor ama.
Alle. Bak. Allah.
Ne oldu?
Yine boş çıktı ya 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 ya.
Birkaç tane var işte.
Ama batır batırmış.
Bunda ne be?
Bunlar bunlar.
Ben onlara hiç bakmıyorum. No efektif diyor.
Evet. Evet arkadaşlar bu kadar ben teşekkür ederim.
Efektif.
Abone olmayı unutmayın. Hatta şurada bir şöyle bitirelim videoyu. Bir de geçenki video bitirişimiz aynısıyla. Şöyle klasımızla. Evet arkadaşlar bu kadar ben teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.